Merhaba, düşük sistemde oynayabileceğiniz oyunlar serimizin 3. videosundayız. 3. videomuzun ilk oyunu Crysis 2. Bir gurur tablosu daha. Yani Crysis oynarken bu oyunu Türklerin geliştirdiğini bilmek gözleri dolduruyor resmen. Burada Crysis 2'yi öneriyoruz ama serinin ilk oyununu da kaçırmayın diye ekleyelim. Ne de olsa devam eden bir hikayesi var. Ve sadece 2 GB RAM istemekte. İkinci oyunumuz Dragon Age Origins. Rol yapma oyunlarını seviyorsanız zaten çoktan halletmişsinizdir. Ama yine de ben söylemeden geçmeyeyim. Sizi saracak hikayesiyle interaktif bir film gibi oynayacağınız Dragon Age Origins, oyun keyfinizi kat kat artıracak oyunlardan. Ve sadece 1 GB RAM istemekte. Üçüncü oyunumuz Limbo. Bu siyah beyaz sanat eseri için ne denebilir ki? Oyun bitirdiğinizde içinizde oluşacak hüzünlü huzuru başka hangi oyun yaşatabilir? Düşünüyorum ama bulamıyorum şu an. O yüzden derhal Limbo'yu oynamalısınız. Ve sadece 512 MB RAM istemekte oyun. Dördüncü oyunumuz This War of Mine. Biraz iddialı konuşalım. Bu oyun size dev bütçeli oyunların veremediği keyfi verecek. Bir savaş oyunu düşünün ama savaşanları değil, savaşta hayatta kalmaya çalışanları, sivilleri kontrol ediyorsunuz. Ve oyun boyunca karakterinize bağlanacaksınız. Minimum sistem gereksiniminde ise 2 GB RAM istemektedir oyunumuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Serinin devamı gelecektir. Hoşçakalın.